Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Osm'de en iyi 30 forvet oyuncusunu kaşifle nasıl getirilebileceğini sizlere göstereceğim bugün. Bildiğiniz gibi kalecileri yapmıştık. Defansları ve orta sahaların videosunu çekmiştim ve bugün de forvet oyuncularının videosunu çekeceğim. Kaşifle nasıl getirilebileceğini hemen başlayalım isterseniz. Yine bir tane örneği verip ardından hemen hızlıca devam edeceğim. Ciro Immobile. Bu arada şunu da ekleyeyim. Videonun başında yine gücü en düşük oyunculardan başlayıp diğerlerine güçlerini arttırarak en güçlü oyuncuya doğru gidiyoruz. Yine kaşifle nasıl getirileceğini göstererek bunu da söylemiş bulunayım. Dediğim gibi ile 30 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 86, milliyet İtalyan, Lig İtalya. Oyuncunun değeri 13.72 milyon. Takımı Lazio. Hemen Immobile'yi bir getirmeyi size örnek olarak göstereyim. 30 yaşında forvet, fırsatçı golcü, İtalyan, İtalya. Forvet, fırsatçı golcü. Yetenek 85 miydi sanırım. Aynen öyle bir şeydi. 86 idi sanırım. 30 yaşında kıdemli diyoruz. İtalyandı. İtalyan'ı buluyoruz. İtalyan, İtalyan. Ligde İtalya'yı seçiyoruz ve böyle arattığımız an Ciro Immobile'yi getirebileceğiz. Zaten çok kolay, hemen ayarları. Sizlere de bunu göstermiş olayım. 30. Şöyle hemen geldim. 86'ymış kalitesi bu arada, doğru yapmışız. Hemen geçtim ikinci oyuncuya. Erling Haaland, yine genç oyuncu almak isteyenler için güzel bir oyuncu ama Almanya Ligi'nde oynadığı için, Almanya Ligi'nde sadece Bayern Münih'teki oyuncuları getirebildiğimiz için bunu kaşifle getiremiyoruz. Ama transfer listesine falan geldiği zaman alabilirsiniz. Bu listede yine kendisine yer verdim. 20 yaşında Erling Haaland. Pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü. Kalitesi 86. Milliyet Norveçli, Lig Almanya. Oyuncunun değeri 15.6 milyon. Takımı Borussia Dortmund. Şu stil fırsatçı golcü olanları forvet pozisyonunda, yani en ilerideki uçta oynatın. Kanat oyuncularını normal kanatlarda oynatın. Bir de şey var, sahte 9 var. O oyuncularda hem forvette hem kanatlarda kullanabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Leroy Sané 24 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 86, milliyet Alman, Lig Almanya. Oyuncunun değeri 15.8 milyon, takımı Bayern Münih. Marcus Rashford 23 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 86, milliyet İngiliz, Lig İngiltere. Oyuncunun değeri 15.28 milyon, takımı Manchester United. Timo Werner 24 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 86, milliyet Alman, Lig İngiltere, Lig İngiltere. Oyuncunun değeri 14.75 milyon, takımı Chelsea. Eden Hazard 29 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 87, milliyet Belçikalı, Lig İspanya. Oyuncunun değeri 15.15 milyon, takımı Real Madrid. Tahmini değer de zaten biliyorsunuz.
Kaşiften geleceği fiyat aralığı, o fiyat aralığında size bir fiyatta geliyor. Antonio Griezmann 29 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 87, milliyet Fransız, Lig İspanya, oyuncunun değeri 14.88 milyon, takımı Barcelona. Jadon Sancho yine Dortmund'da oynayan bir oyuncu. Getiremiyoruz ama yine transfer listesine geldiği zaman bu oyuncuyu kaçırmayın. 20 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat. Kalitesi 87, milliyet İngiliz, Lig Almanya, oyuncunun değeri 16.85 milyon, takımı Borussia Dortmund. Edinson Cavani 33 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 87, milliyet Uruguaylı, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 13.44 milyon, takımı Manchester United. Sergio Agüero 32 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 87, milliyet Arjantinli, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 13.83 milyon, takımı Manchester City. Aubameyang 31 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 87, milliyet Gabonlu, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 14.16 milyon, takımı Arsenal. Karim Benzema 32 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 88, milliyet Fransız, Lig İspanya, oyuncunun değeri 14.73 milyon, takımı Real Madrid. Luis Suarez 33 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 88, milliyet Uruguaylı, Lig İspanya, oyuncunun değeri 14.23 milyon, takımı Atletico Madrid. Thomas Müller 31 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 88, milliyet Alman, Lig Almanya, oyuncunun değeri 15.41 milyon, takımı Bayern Münih. Geçtim hemen Gnabry 25 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 88, milliyet Alman, Lig Almanya, oyuncunun değeri 16.89 milyon, takımı Bayern Münih. Angel Di Maria 32 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 88, milliyet Arjantinli, Lig Fransa, oyuncunun değeri 14.97 milyon, takımı Paris Saint Germain. Heung-min Son, yani böyle okunuyor. Son Heung-min yazmışlar ama 28 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 88, milliyet Güney Koreli, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 16.21 milyon, takımı Tottenham.
Roberto Firmino 29 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 88, milliyet Brezilyalı, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 15.83 milyon, takımı Liverpool. Dybala, Paulo Dybala 26 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 89, milliyet Arjantinli, Lig İtalya, oyuncunun değeri 17.71 milyon, takımı Juventus. Romelu Lukaku 27 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 89, milliyet Belçikalı, Lig İtalya, oyuncunun değeri 17.11 milyon, takımı Inter. Bernardo Silva 26 yaşında, pozisyon forvet, stil sahte 9, kalitesi 88, milliyet Portekizli, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 17.48 milyon, takımı Manchester City. Bunun gibi sahte 9 stili olanları hem forvet pozisyonunda hem de kanat pozisyonunda oynatabilirsiniz. Geçtim. Mbappe 21 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 90, milliyet Fransız, Lig Fransa, oyuncunun değeri 20.18 milyon, takımı Paris Saint-Germain. Harry Kane 27 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 90, milliyet İngiliz, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 18.49 milyon, takımı Tottenham. Raheem Sterling 25 yaşında, pozisyon forvet, stil sahte 9, kalitesi 90, milliyet İngiliz, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 19.14 milyon, takımı Manchester City. Neymar 28 yaşında, pozisyon forvet, stil sahte 9, kalitesi 91, milliyet Brezilyalı, Lig Fransa, oyuncunun değeri 17.77 milyon, takımı Paris Saint-Germain. Muhammed Salah 28 yaşında, pozisyon forvet, stil sahte 9, kalitesi 91, milliyet Mısırlı, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 19.79 milyon, takımı Liverpool. Sadio Mane 28 yaşında, pozisyon forvet, stil sahte 9, kalitesi 91, milliyet Senegalli, Lig İngiltere, oyuncunun değeri 19.77 milyon, takımı Liverpool. Robert Lewandowski 32 yaşında, pozisyon forvet, stil fırsatçı golcü, kalitesi 92, milliyet Lig Almanya, oyuncunun değeri 19.28 milyon, takımı Bayern Münih. Cristiano Ronaldo 35 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 93, milliyet Portekizli, Lig İtalya, oyuncunun değeri 19.1 milyon, takımı Juventus. Ve son olarak da oyundaki şu an aktif olarak en iyi fazla gücü olan oyuncu olan, yani forvet olarak Lionel Messi 33 yaşında, pozisyon forvet, stil kanat, kalitesi 94, milliyet Arjantinli, Lig İspanya, oyuncunun değeri 21.48 milyon, takımı da Barcelona. Ve bu videoyu da burada bu kadar yapmış oluyoruz. Dediğim gibi forvet oyuncuları da bu şekildeydi. En iyi forvet oyuncuları oyundaki 30 tanesini sizlere gösterdim. West Bromwich'le de Winners Cup'a katıldık. Şöyle hemen buradan da bir antrenmanlara koyayım oyunculara ve videoyu kapatalım artık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.